Şu ana kadar çıkmış sandalyelerin ergonomisi bize ne kadar uygun hiç düşündünüz mü? Son zamanlarda popüler olmuş bir tasarım aslında tam olarak bize bunu sorgulatıyor. Tasarımcıların göz ardı ettiği antropometri konusu galiba eskiden daha ön plandaydı. bin dokuz yüz yetmişlerde Norveçli tasarımcı Peter Opsvik insan vücudunun sürekli hareket etme isteği olduğunu fark etti ve bu fikri de sandalyeye dönüştürdü. Sırt dayanağı olmayan, diz destekli, hafifçe öne eğimli ve sallanabilir bir sandalyeyi yarattı. Yani Variable Balance Chair'ı ortaya çıkardı. İlk baktığınızda daha nasıl oturulacağını anlatamayan bir sandalye olarak karşınıza çıkıyor. Hatta tahminimce oturduktan sonra alışması da bir hayli zor oluyor. Fakat sandalyeye yapılan yorumlara bakınca diz destekli bir oturum olmasından kaynaklı bel ve boyun bölgesindeki ağrıların azaldığını görüyoruz. Bunun sebebi de vücuda binen yükü eşit miktarda dağıtmasından kaynaklı oluyor. Merkez bölgesinin aktif olmasından sebep oturumda vücudunuzu daha dik tutmaya teşvik ediyor. Hatırlar mısınız bilmem ama bir ara pilates topu üzerinde ofis çalışanları görüyorduk. Biraz aynı mantık diyebiliriz. Herkes için uygun olduğunu savunamam ama saatlerce masa başında çalışanlar için keyifli bir alternatif olabilir. Siz böyle bir sallanan sandalyede çalışmak ister miydiniz? Ben galiba isteyebilirdim.